Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beraber Allah ne verdiyse kapışacağız. Önceki videoda da dediydim zaten. Anlattıydım ekiple video çekeceğiz falan diye. Hemen şöyle. Ben ekibi kolayca yenerim sanıyordum. Önce bir alıştırma şeyi oynadık. Ama sandığımdan daha iyi oynadılar. Şimdi ekibin sadece hızlı nişan üyesi var. Öbürü de gelir yakında. Ben böyle görsem hiç anlamam. Ama böyle görsem anlarım. Anlamayan hataydır. Kaçayım ben, gördüm çünkü az önce. Şu odadaydı. Görmediyseniz gelin. Tamam. Gece savaşçısı da geldi. Çatışma istiyor insan. Bir aksiyon istiyor. Onun için gidiyor. Ve ister istemez gösteriyor kendini de. İyi oynuyormuş Hunter olunca. Ben Hunter'da da kötüdür diye sanıyordum. Ki Kızıl Nişan. Ana şansa bak. Kızıl Nişan tüfek yavrusu çıkarmış. Ben daha çıkaramadım ya. Hadi içinizden geçeyim de görün. Şimdi genel pusma yerine gidiyorum onların. Genelde tuvalete pusuyorlar. Mesela burada 3 tane şey musluk olmaz. Ama olmuş. O zaman burada 3 tane musluk olmaz. 1, 2. Sesi aşırı uzaktan geliyordu. Buralarda olabilir yani. De burada daha zor bir şey var. Ses kasmam lazım. Önce full açıyorum. Hemen. Aha, Türk komutan da geldi. Spamlandı. Bana niye gelmiyorlar? Gördüm gördüm.
Çaktırma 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 hemen go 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 go. Türk komutanını buluyorum. Zaten o beni takip eder. Çocuk daha göçük. Daha göçük. La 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 kaç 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 kaç.
Video mu çekiyorsun?
He.
Hani?
Çekiyorum işte, sol altta var ya.
Sol altta. Sağ üstte.
Yok lan sahneye gidiyorum. Lan hayvan gibi dalıyorlar. Oha. Yalnız fena dalıyorlar.
Bir yere pus da bir şeye bak.
İçimden geçtiler. Bir şey yapamıyorum.
Şuna bak ya.
Heh. İşte öyle. Baksana emoji çıkarmış. Ya da önceden beri oynuyordu, o da olabilir.
Kim? Pek sanmıyorum.
Lan çok korkuyorum. Aha yanımda. La oha nasıl gördün?
Ana. Bence videoyu çok uzatma. Çok uzatınca millet zaten izlemiyor. Boştan yere çekme yani.
Ne biliyorum, belki izleyecekler. Belki sarıyor.
Ama izlemiyorlar, gördüm. <laughs> Ya enayi gibi oynama şunu. Başka biri yok değil mi?
Enayi. Enayi gibi oynamıyor ki Furkan bu.
Furkan oynamayı bilmiyor ki.
Aha. Aho.
Ve sıra bu bilgisayara geldim mi?
İçinden geçer adam.
Ağzımla ses efekti yapınca bir şey olmuyor değil mi?
Yalnız hayvan gibi içinden geçiyorlar.
Sesini çok açınca ateş etme sesleri adamların kulaklarını patlatıyor.
Abi.
Kızıl nişan kim?
Alırım bir like'ını. Kızım.
Kızıl nişan kim?
Bilmiyor mu? 2000 şey üyesi.
He.
Kızıl nişan.
Ama nişan yazmış. Sonunda ikiye çıktı ya.
Beyler. Ya bir takım değişsin ya.
Yanında Türk komutanım var.
Erkek de erkek, kız da kız oldu da bir takım değişsin bir ya. Botla oynuyorum bildiğim botla. O ne?
<laughs>
Kıpırdamasa bir belki görmedim seni. Belki görmedim bir umut. Görmedim belki seni.
Zaten ben görmediydim.
He? Kap.
Daha sonra bardağı gördüm.
Ne ben bardağı görmedim zaten. Mal mısın?
Puanın kaç?
Nasıl?
Ah!
Adamlar benden çok puan yapmış ya. Önce de oynuyorlardı bence. Oynuyorlardı.
Lan sen oynadın ya dün de. Dün de oynadın ya sen. Onlarla. Ondan alıştılar işte. Dün ne oldu? Dün seninle oynadılar oynadılar. Sonra senin şarjın bitti. Onlar oynamaya devam etmiştir.
Yok la direkt çık.
Pro oldular.
Yok ben mesaj yazdım onlara. Direkt çıkmışlar oyundan. Anında cevap verdi.
Oha.
Ama dün nasıl lan? O zaman nasıl oynuyorlar ya? Sen mi botsun?
Be. Ne ara öğrenildi oyunu? Ses kasamıyorum hiç. Bir sessiz ol.
Belki Special Ops'ta da onlar bottu ya. Onun gibi. Kimse müzik çalmıyor. <laughs>
Sela. Oo.
Kim o?
Gece savaşçısı olsaydı şey olmazdı değil mi?
Niye ki?
Enayi. Aha. Beyler tarayın. Lan.
Belki senin bundan önceki Hide Online videonu izlemişlerdir.
İzledim de oynamak ayrı, izlemek ayrı.
Hangisi daha iyi? İzlemek.
Hayır oyun. He, izleyince daha bir eğleniyorsun. Evet, o doğru. Ama oynarken kanser oluyorum böyle. Lan neredesiniz?
Oynarken strese giriyorsun.
Bir saniye, bir saniye. Kendi videomda rezil olacağım ya. Git şunlara. Sus de, sus de. Hadi ötün ötebiliyorsunuz. Burada. Burada garanti burada. Yok değil mi? Lan orada ona mı daldı? Yeah. Kasmaya başladı olsun. Yeah. Hem de öyle böyle değil. Yeah. Allah. Artık kaçsın yanlarınıza yiyeyim ben. Yok kaymıyorlar. Abo. Fena kovalayacak. Ya. Gerçekten de diyorum çalamazsın onu. Allah. Kaç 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 kaç. Adam beni görüyor, onu görmüyor ya. Takımlaştınız mı, ne yaptınız? Brawl Stars'ta takımlaşanlara ne yapıyor Supercell?
Bomba atıyor.
Ben de siz bomba alayım da görün.
Göktaşı. Göktaşı atıyor.
Allah.
Bir yere pus.
Pusacak yer bulamıyorum. Yer beğendiremedik. Yer beğendiremedik hamburgerimizi.
Az önceki el ne oldu?
Evet. Yine maçın yıldızı ben olamadım az önceki elde de.
Kim oldu?
Hey yok. Türk komutanı oldu.
Kaç like aldı?
Yok öyle demedim. Yani
He tamam.
maçı kazanmamızı sağlayan.
Anladım. Anladım ben.
Lan canım 5.
Tuvalete gir.
Şarjım 5 diyordum la az daha. Kaç kaç. Geldiler mi de?
Şarjın da 5 mi?
Şarjım 5 diyordum.
Şey yapsana. Parlaklığı açsana.
Yok. Tikim var.
Neye?
Böyle bir yerlere girdiğim zaman şiş diyor. Gelme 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 gelme. Bu kadar da pro olamazsın çünkü.
Ya canım 5 yap. Daha büyük tuvaletteki lavaboya dönüşebilirsin ya da Arce'de joystickli şey ona dönüş.
Ya boş ver ya. Olsun niye de canım en fazla 20'ye çıkarıp bakayım.
<laughs> Ama oraya gidene kadar. <laughs> Enayiler orada.
Ananı satayım.
Mal mısın sen? Hemen lavaboya gir.
Kaç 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 kaç, ölmüş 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 ölmüş.
Orada lavabo var, hemen hemen hemen.
Adam ölmüş.
Arce'de ol.
Adam ölmüş. Hoppa tamam.
Canlı oldu sadece.
İşte dedim ya en fazla. Onun ya da aha taktik. Taktik maktik yok.
Kutu. Kutu. <laughs>
Allah belanı. Sen dedin ya canı çok olur diye. Al sana çok can. Al sana çok.
İki kişi de öldürmüş. Kim pro?
Ya. Ya hacı ben orada pusarken sen niye ölüyorsun?
Püh.
Niye ölüyorsun? Niye? Niye niye niye? Niye?
Hele hele şunun girdiği odaya bak.
Orada adam mı gezer? Burada gezer. Mesela bunlar çok şüpheli. Bakayım şöyle bir.
Ya da şu buzdolabı diyorum şu.
Eğer kaçarsa.
Şu bardak hareket etti gibi.
Aa gördüm gördüm. Hareket etti gibi değil, hareket etti.
Bu değil ben.
Oha oha hamburgere bak oha.
Vay.
Dal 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 dal. Bunu öldürmesi daha kolay, onun için dalıyor.
Kim bu?
Bilmiyorum ki adı yazmıyor. Ama olsun yine de.
Bomba atacaktı az daha Furkan. Türk komutanı.
Aa dal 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 dal. Geber geber geber, içinden geç içinden geç. Aha kızıl nişanı öldürek, o daha zor.
La daha 2 dakika var, az salın adamları ya. Ama o zaman skor kasıyorlar.
Yok yok. Adam çıktı içeriden çıktı. Sen gelene kadar.
İkiniz de öldürmeyin bir kere de. ODPM'nin açılımını söyledim mi?
Oyun Delisi Pro Mıstık.
Hı.
Onu da anlamıyorsanız. Açık kaçsan yeri masayla koltuğun arasına gireriz dedin değil mi? Çakal. Çık oradan. Kızım kay kenara.
Hoppa hadi bakayım ye. Ye.
Berat video çok uzadı, bence bitir.
Yok yok.
Kimse buraları izlemiyor.
Yok son bir.
He.
Son bir.
Son bak. Daha kutu açılımı yapacağım.
He son. He son he son. He. Kutu açılımı yapacağım da şimdi mi yapacağım?
Az ileri git bak. O daha çok duvara yaslı değil.
Lan ben buradayken yap dedin, onu farkındasın değil mi? Böyleyken. Duvara değmezken.
He işte şey yapsana. Dönsene bir.
Uhu. Aynı hizaya getireyim mi? Selamun aleyküm.
Oh. Shit. Kutu olup kaçacaksın mı?
Yok kutu olup kaçmayacağım.
Sandalye ol. Buldum.
Allah cezanızı. Hop hop.
Hiç şu mavi şeyden olmadın.
Bakın böyle pusacaksınız. Biri gelirse eğer direkt kaçacaksınız.
Bak orada mavi tane koltuk var, gördün mü? Ondan olsan hiç olmadın.
Yok. Olma. Yok olmadım mı sanıyorsun? Oldu, içimden geçtiler. Bildiğin içimden geçtiler.
Ben görmedim.
Kaç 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 kaç.
Herkes bilir ki burada sadece bir joystick olur.
Yok bilmez. Bilmez bilmez. Kimse bilmez hem de kimse. Allah. Sıçtık. Tamam, şöyle dön. Şöyle dön, gıcık kaptım. Dön lan. Dön. Şimdi game mode oynamak vardı. Bir de size bitiyor. Eğer YouTuber'sanız video çekmeyi sakın aksatmayın. Aksattığınız zaman mesela biz aksattık. Bayağı bir süre video çekmiyorsunuz. Allah!
Ne aksattık sonra?
Video çekmiyoruz o kadar zaman.
Video çekmeyince ne oluyor?
Videon kalmıyor.
Ya ne anlatıyorsun ya? Hadi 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 hadi. <laughs>
Hadi iki dakika. Hadi bir dakika.
Döndürebiliyor musun? Tamam hadi.
Evet arkadaşlar.
Kutu kutu.
Ne, aynen kutuları da açalım.
Ben sonuncuyu açacağım.
Hoppa tamam.
Sonuncuyu ben açacağım, dokunma.
Evet, evet. Oo yeni girdi.
Oo emoji emoji emoji.
Emoji.
<laughs> Şansıma bak.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere yaptı. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz.
Emojini göster bir.
Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Bu var işte. Bu geldi. Lan kay kızım ya kenara. Bu geldi.
Oo kutle.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yapmanız gerekenleri biliyorsunuz.
Açıklamaya da bakın.
Hoşçakalın.